Ramazan ayı yaklaşıyor. Geçen sene canlı yayında imsak gözlemi yapılırken kart yandı diye canlı yayın stüdyodan devam etmek zorunda kalmıştı. Son zamanlarda televizyon yayınlarına müdahale edildiği internete düşen ses kayıtlarıyla öğrenilmiş durumda. Sizin şu anki şahsi düşüncenize göre geçen sene yapılan canlı imsak gözlemine yayının kesilmesi yönünde bir müdahale olmuş mudur? Yoksa yayıncı kuruluşun ifade ettiği gibi kart mı yanmıştır?
Ben ne bileyim kardeşim yani. Yani adamlar kart yandı dediler. Biz de aksini nasıl ispatlama imkanımız yok. Yalan söylüyorsunuz diyecek halimiz de yok. Yalnız o, ondan sonra da her şeyler, her şeyin yandığını görüyoruz. Yani mümkün olduğu kadar bizi saf dışı bırakmanın büyük bir çalışması var. Bu benim, beni hiçbir şekilde rahatsız etmiyor. Yani bu e, aslında hoşuma da gidiyor. İyi, Allah'a şükür ki de, bir, birilerini rahatsız, şey, memnun etmek için uğraşmıyoruz. Yalnız o namaz vakitleri konusunda size şunu söyleyeyim. Ee, Cenab-ı Hakk'a sonsuz şükürler olsun. Gerçekten çok güzel bir noktaya geldik. Eğer o dediğiniz olaylar olmasaydı, mesela oralarda ya da başka yerlerde tavizler verseydik herhalde Cenab-ı Hak bize bu noktayı nasip etmezdi. Şeyde namaz vakitleri takvimi aslında birçok konunun dünya gündemine gelmesine sebep olacaktır Allah'ın izniyle. Sadece Müslümanların değil, tüm insanlık aleminin. Ve ben şuna da inanıyorum ve Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Bu çalışma Kur'an-ı Azimüşşan'ın Allah'ın kitabı olduğunu bütün insanlığa gösterecektir. Yani orada o şey kart yanmış mı yanmamış mı çok basit bir şey. Efendim şimdi tekrar Diyanet İşleri Başkanlığı tabii biliyorsunuz en küçük hareket yapmıyorlar. O şeyde o canlı yayındayken Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı Ekrem Keleş bağlanmıştı. Benimle birlikte konuyu tartışacaklarını söylemişlerdi. Tekrar Ramazan'a geldi. Henüz hiçbir şey yok. Arkasından şeyde toplantı yaptılar. Afyon'da toplantı yaptılar. Beni çağırmadılar. Şimdi bizim astronom arkadaşın ifadesine göre onların astronomları resimler göstermiş. Bizim Adnan Bey demiş ki ya bu resimleri nerede çektiniz, saat kaçta çektiniz bana bildirin dediği için astronom topla, üç günlük toplantının ilk saatinden Ankara'ya gitmiş. Adnan Bey'in ifadesi. Ondan sonra oraya giden Ali Rıza Demircan ve Servet Bayındır'ın ifadesi herkese fecri bana tarif et dedi. İki tane tarif eden çıkmadı. Sonra geçen sene biliyorsunuz Diyanet T V'ye işte Ekrem Keleş ve birçok arkadaşları katıldılar. Orada resimler gösterdiler. Fecir resmi diye. O resimler nerenin resmi çıkmıştı? <laughs>
Evet, Amerika'da bir eyalette çekilen
Evet, Mexico City'de NASA'nın çektiği resimler. Biz çektik dediler. Herhalde Cenab-ı Hak bundan daha ağır ne, hangi cezayı verecek bu? Çok ağır bir ceza ama uyanmayana yapacağınız bir şey yok. Şimdi insanlar onu uygulayacaklar. Bizim insanların iradelerine müdahale imkanımız yok. İstedikleri kadar uygulasınlar.
Yalnız şurası bir kesin gerçek ki seher vakti tabiatın uyanma vaktidir. Lütfen siz bu gece uyku bakın. Yani gerçi uy, uy, şey, seher vaktinde uyumaya alışmışsanız fark edemezsiniz ama seher vaktinde kalkmaya alışanlar lütfen vücutlarına baksınlar. Vücutta uyanma olduğunu nasıl hissedeceklerdir? Hafif bir ter ortaya çıkar. Lütfen bakın. Bütün tabiat uyanır. Seher vaktinden önce köpeklerin koru halinde havladığını görürsünüz. Yani horozlar öter, kuşlar şey, harekete geçer. Tüm tabiat uyanmaya başlar. Niye? Küçük yıldızlar kaybolmaya başlar. Güneş ışınları dünyaya gelmeye başlar. O ışınlar bizi, vücudumuzu uyarır. Dolayısıyla seher vakti vücudun uyandığı bir vakittir. O uyandığı vakitte kahve, şey, sahur yemeği yiyeceksiniz ki vücudunuz onu özümsesin. Hiç ne susuzluk ne rahatsızlık çekersiniz akşama kadar. Ama seher vaktinde, seher vaktinde Diyanet'in ve diğer işte İslam ülkelerinin ilan ettiği takvimde, ki bu takvimin suçu Osmanlılara aittir. Ahmet Muhtar Paşa'ya aittir. Ee, o vakitte sabah namazını kıldırıyorlar. Sahur yemeğini vücudun dinlenme modunda olduğu zaman yediriyorlar. Onun için Diyanet'in ilan ettiği vakitte oruca başlayanlar akşama kadar vücutlarında bir rahatsızlık hissederler. Ve çabuk acıkırlar. Çünkü vücut o yiyeceği özümseyemez. Ama Kur'an-ı Kerim'in ilan ettiği vakitte, yani seher ve sahur vakti şeye başlayanlar, oruca başlayanlar akşama kadar açlık da hissetmezler, susuzluk da hissetmezler. İstisnai durumlar olabilir. Çünkü sabahleyin erken yapılmış bir kahvaltıdır. Vücut uyandıktan sonra yapılan bir kahvaltıdır. Ondan sonra akşam oluyor yatsı namazı. Yatsı namazının bir son vakti var. Çok enteresan bir şey. Eski ulemadan yatsı namazının son vakti olduğunu kabul etmeyen bir tek kişi yok. Ama sonradan hiçbir delile dayanmadan yatsı namaz vaktini sabah namazına kadar uzatmışlardır. Şimdi Diyanet'te hepsi de bunu yapıyor. E ben tabii ki bizi dinleyemezler. Niye dinlesinler? Ne gerek var? Kendi, kendileri... Bakın şeye, kutup bölgesine kaç kere gezi yaptık. Her defasında davet ettim, gelmediler. Her defasında davet ettim. Sonda, sonuncusunda Sayın Yeprem Bey geldi. Teşekkür ederiz, sağ olsun. Ama Sayın Yeprem emekli olan bir kişidir. Görevlilerden hiç kimse gelmedi. Yaptığımız toplantılara davet ederiz, gelmezler. Kendi yaptıkları toplantıya bizi çağırmazlar. Ondan sonra da çıkarlar, derler ki doğrusu bizim. Peki, peki Allah'ın huzurunda hesabını vereceğiz. Yalnız bu ferdi bir günah değil. Bu, bu kadar milyonlarca Müslümanın günahını üstleniyorsunuz. Sizin işiniz gerçekten çok zor. Gerçekten bunun hesabını veremezsiniz. Ve Diyanet İşleri Başkanı hadisçidir. Bana lütfen bir tane hadis söylesin ey hadisçi Diyanet İşleri Başkanı. Buradan teklif ediyorum. Din İşleri Yüksek Kurulu Başkanı hadisçidir. Bir tane hadis söylesinler, bir tane. Bir tane hadis söylesinler kendilerini tasdik eden. Bir tane söylesinler, bulsunlar bir yerden ya.
Ya ne oluyoruz kardeşim? Evet, peki. Hadi Allah yardımcımız olsun.